Silah sevkiyatına çok az kaldı. Ne yapıyor? Silahları bulmamız lazım Eren.
Tamam Ege, buluruz da sen niye bu kadar gerildin anlamadım.
Ne bileyim Eren ya, ne bileyim.
Abi beni bu işin içine katmayın. Ben öyle silahlı milahlı işlerden korkuyorum lütfen abi ya.
Olmaz ananas, korkma.
Ya abi bırakıyorum bu işleri ya. Gidiyorum ben.
Dur ananas, gidemezsin.
Aa, anam bana bir şeyler oluyor.
Ege ne yaptın ya? Adamın omurilik soğanına vurdun, bayılttın.
Ne yapayım oğlum? Adam gideceğim diye tutturunca mecbur kaldım neyse. Tut şunun ayaklarını da bağlayalım.
Bir ayılıyor.
E ayılsın, normal bir şey.
Ne oluyor ya burada? Abi. Abi ne yapıyorsunuz siz ya?
Ne yapıyor olabiliriz? Bağladık seni ananas.
Abi çözün beni, gideceğim ben.
Hayır gidemezsin. Sen bir mafyasın. Silahlı adamsın sen. Kafana göre hiçbir yere gidemezsin.
Ya Eren abi sen bir şey söyle bari ya lütfen.
Vallahi ben bir şey diyemem.